Gelemiyorum ama bu kalsın abi. Yani yaptı, yarım bırakacağım.
Sıkıntısı ne?
Yoksa abla çok soyuk almış ya, dışarıda bırak.
Gel. İşte Sarıkamış sezon başladı. Ee, sezon başladığı için çok memnunuz. İnsanlar gel, buraya gelen turistlerimize hizmet veriyoruz. Ee, kızak etkinliklerimiz devam ediyor. Ee, yalnız sadece ben de kardeşim kaldık. Ee, iki kızakla devam ettiriyoruz. Tabii ki atlı kızaklar bizim et, ek, ekmek teknemiz. Biz bu atların sayesinde ekmek yiyoruz. Onlar olmazsa biz ekmek yemeyiz. Yani bu etkinliklere devam ettirmek istiyoruz. Biraz burası biraz farklı olabilir.
Yukarı çıkmak için de şimdi e, atlı kızak var. Bilmeden edemezdik. At delisi olarak ben. <laughs> Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Çok memnun kaldık. Tavsiye ederiz. Kayak merkezi olarak. Ayrıca karı da çok güzel. Kristal gibi parlıyor. Tavsiye ederim gelmenizi.
E, biz de Kars'a e, geldik. Tur gezimizle beraber. Burada da çok güzel yerler gördük. Şu anda da atlı kızağa bindik. Çok güzel bir etkinlik bu da. E, teleferiğe de bindik. Zirveden aşağı doğru indik. Şu anda atlı kızaktayız. Harika bir yer. Kar müthiş. Yani herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel bir gezi. Çok güzel bir yer. Mükemmel bir şehir. Teşekkür ederiz.
Biraz